D R M Healing gıda takviyesi üretiyorsunuz.
Evet.
E, bu ne işe yarıyor? İçinde ne var?
Bu e, içinde on sekiz tane bitki kökünün e, bulunduğu bitkisel gıda takviyesidir. E, Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nin yaptığı araştırma sonucunda bizim ürünümüzün içinden yirmi dört tane etken madde çıktı. Ama bu ürünün özelliği yirmi dört etken maddenin tamamı hiçbirini birbirini bozmadan bir arada durabilmesidir. Bu ürünün özelliği bu. Ha, kimlerin kullanabileceğine gelince yedi yaşından büyük, e, hamile kadınlar kullanamaz, emziren anneler kullanamaz. Bunun dışında herkes kullanabilir. Bir gıda takviyesine ihtiyacı olan herkes bunu gönül rahatlığıyla kullanabilir. Türk Gıda Kodeksine uygun olarak, hijyen ortamda, hasip sistemine uygun olarak üretimimizi yapmaktayız. Bu ürünün e, makalesi az önce bahsettiğim gibi Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi tarafından araştırması yapıldı. İlk makale gitti Amerika'da der, e, Alternatif Tıp Dergisi'nde yayınlandı. Şimdi bu ay, Temmuz ayında yani ikinci makale de gitti yayınlanmak üzere ama bu defa bu makale dünyadan ses getirecek bir makale. E, burada bazı şeyleri söylemek istemiyorum çünkü e, şimdi gelecek olan, yayınlanacak olan makalenin sonucunda dünyada tek olan bir şeyi ürettiğimizi e, biz e, düşünüyoruz. Ve öyle öyle olacağından da eminim diyebilirim yani. E, çünkü bir bitkisel gıda takviyesinin, özellikle bir sıvının e, o kadar e, anti özellik içermesi ve e, yirmi dört etken, etken maddeyi hiçbiri birbirini bozmadan bir arada bulunması ve kendimden biliyorum ki benim çok az bir sürem vardı. üç ay demişlerdi, on bir yıldır ben yaşıyorum. Çok şükür yaşıyorum. Onun için bu ikinci makalenin gerçekten dünyadan büyük bir ses getireceğini düşünüyorum.
E, peki bu bahsettiğiniz makaleyi izleyenlerimiz nasıl ulaşabilirler, nasıl okuyabilirler?
Bizim web sitemiz var. D R M healing nokta com. Buradan ulaşabilirler. Hem Türkçesini hem İngilizcesini burada okuyabilirler. Ee, ben şimdi bu ürünümüz ilaç olmadığı için bitkisel gıda takviyesidir, ilaç değildir. O yüzden herhangi bir hastalık adı söyleyemem. Hiçbir hastalık üzerine, ismi üzerine vurgu yapamam.